Larenjektomi, gırtlağın bir kısmının ya da tamamının alınması operasyona verilen isimdir ve genellikle larinks kanseri olgularında uygulanır. Larinks kanseri ülkemizde 10. sıklıkla görülen kanserdir ve en büyük sebebi sigara kullanımıdır. Bunun yanı sıra alkol kullanımı, HPV virüs varlığı, gastroözofageal reflü de yine risk faktörleri arasında sayılmaktadır. 3 haftadan uzun süren ses kısıklığı, yutma güçlüğü, boğazda takılma hissi hallerinde mutlaka kulak burun boğaz uzmanına başvurulmalı ve endoskop ile muayenesi yapılmalıdır. Larinks kanserinde öncelikle muayenede şüpheli gören olgular biyopsi değerlendirilir. Biyopsi ve görüntüleme yöntemleriyle hastanın tanı ve evresi konduktan sonra değişik tedavi prensipleri ortaya çıkmaktadır. Erken evre olgularda yapılan lazer cerrahiler radyoterapi ile eşdeğer etkinliğe sahiptir. Hastalar herhangi birisini tercih etmeleri tedavi açısından herhangi bir sıkıntı yaratmaz. İleri evre olgularda gırtlağın bir kısmı ya da hepsinin alınması, yani parsiyel total larenjektomi yanı sıra boyundaki bezelerin de temizlenerek sağ kalımı uzatmak amaçlanmaktadır.